Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Rocket League oynuyoruz. Daha öncesinde farklı bir mod oynadım. Diğer videodaki mod değil de ikide ikiye oynayacağım. Splitshot oynayacağım. Ee, Splitshot e, oynadıklarıma göre birazcık daha zor. Sebebi de e, belli bir sınırı geçmemeniz gerekiyor. O sınırı geçerseniz araba uçuyor havaya, patlıyor gidiyor. O yüzden Splitshot birazcık daha zor. İmkansız bir oyun değil ama oradaki o e, karşı tarafa geçmemeniz gereken sınırı geçtiğinizde patlıyorsunuz. E, direkt eğer havadan bir top gelirse kurtaramazsınız, direkt gol oluyor. Yani göstereceğim zaten biraz sonra. Bu tarz videonun devamı için de aşağıdan kanala abone olup like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hadi o zaman videomuza geçelim. Splitshot ısı güdümlü iki ve iki oynuyorum. Arkadaşlar bu, bu arada saçlarımı kestirdim. Belki fark etmişsinizdir. Çok kısa kesti. Abi kuaför bilmiyorum. İlk baş uzun bıraktı. Daha sonra hoşuma gitmedi uzunluğu. Önüme çok gelir diye biraz daha kestirdim. Çok kesilmiş oldu şimdi de. Hoşuma gitmedi ya. Artık internetten bir model bulurum. Ona göre bir dahakine öyle kestiririm. Git bak ne oldu? Ben karşı tarafa geçtiğim gibi patladım. Ama unutmuşum oyunu. İlk golün günah olmaz. Unutmuşum. İlk roundun. Atar mısın kank? Attın. Gol, gol o. Gol o. Güzel. Bu çocuk niye tek oynuyor lan? Geçeyim ben onları. Yok, iki kişi yok. Bir dakika. Oğlum onun takım arkadaşı yok ki. Ha, Peter tek oynuyor. Yok geldi. Tamam. Demin kimse yoktu. Kanka. Ben patlayayım geliyorum. Oy. Çok iyi attın ha. Bak bunu gol yiyebilirdik. Bu yarım bak. O hareketi ben de yapabiliyorum bak ha. Çocuk iyi vuruyor. Bak bak. Peter de iyi vuruyor. Ama o bize denk gelmedi. O geriye denk geldi. Burada kurtaramamışlar. Benim arabaya ne olmuş lan? Modifiye yapmışım diyeceğim de yapmadım ki. Bak işte. Bunu kurtarmanın bir yolu varsa yorumlara yazın. Ben kurtaramıyorum. Bak. Bir de iyi kaldırdım ha arabayı. Önü kaldırıyordum. Topun hızını hesaplayamadım abi. Bak ben vuracağım. Bak. Sol, sağ. Azıcık da şöyle döndüreyim.
Gol tabi oğlum. Bu tekniği ben hep çalışıyorum. Dümdüz vurdum. Nasıl tutamadınız lan bu topu? Böyle de gol atılıyormuş. Çok tekniğe gerek yokmuş. Dümdüz vurdum lan, hiçbir şey yapmadım. Sol tık sağ tık birazcık E'ye dokundum, o kadar. Oy güzel kurtardın ha bak. Helal olsun. Bunu ben kurtaramam. Bu veya gitti. Gol mü? Değil. Gol. Arnie. Arnie güzel vuruyor. İyi kurtarmış o çocuk. Ben biraz dönmüşüm etrafta, vuramamışım. Tamam. Bunu düzelteceğiz. Gelir mi o top bana? Gelmedi. Vurdu mu? Gol. Kanka siz de kolay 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 gol yiyorsunuz kanka. yedide bitiyor bu arada. Bilmeyenler için yedi yapan ilk yedi yapan. Niye konuşuyorum böyle ben? İlk yedi yapan, yedi ilk yapan. yediye ilk ulaşan kazanıyor. Biz, biz beşte miyiz? Evet. iki gol sonra bitiyor oyun. Oğlum bir kere vuramadım. Peter. Onda da gol attın ya. Benden mi kaçmış? Evet. Geride durup kurtarabilirdim. Arnie. Vur bakalım lan. Nasıl vuruyorsun? Dümdüz vurdun lan. Onu tutarlar. Oğlum unutmuşum ya. Vallahi bak Peter. Bizim Arnie sövüyor bana. Harbi unuttum ya. Ben bir haftadır oynamıyorum. Baksana oğlum. Ölü gibi çok geç tepki veriyorum. Vuruşlarım yine nispeten iyi yani de. Kurtarmalarım biraz zayıf. Bak. Sıçradım. S'ye bastım değil mi? Doğru. S'ye bastım. Yukarıdan aşağı indim. O gol. Kalenin yanındayım. Ama gol olur. Dur bakayım lan. Oo, zayıf bir kurtarış ama kurtarış. Yer misin? Yersin. Yemedi. Yemediler. Çok basit gol yedik kanka ya. Baksana. Bir de onu ben nasıl kurtardım lan? Oraya göstermiyor. Oraya kaçırdık. altı beş kanka. Bunu atarsam bitiyor. Atar mıyım? Attım mı?
yedi beş. Akıllı olun. yedi beş kazandık. Dümdüz gol attığımda hiçbir şey yapamıyorsunuz lan. Sadece dönmüş etrafında adama bak. Basitti oğlum bu arada. Peter ilk başta tek kalmasaydı yedek kulübesinin ısıtıcısı. Bu videoda full ikide iki gideceğim. Bitene kadar artık on dakika mı olur, on beş dakika mı olur? Video bitene kadar ikide iki e, split shot ısı güdümlü. Ne uzun ismi var lan bu oyun. Bir de aşağıya yazın hangi e, arena ya da hangi şey daha eğlenceli. Bir de onu deneyeyim. Kaleye uzağım birazcık. Vurdu. Biz boş adam değiliz ha. Sen bizi hafife alıyorsun kardeş. Arkadakiler kaleye girmiş ya. Bom. Ya benim gol atma şeyim değişsin ya. Efektim. Nasıl çıkıyor? Gol atınca mı çıkıyor? Gol mü? Değil. Gol mü? Kardeşim biz bu işi pazartesi başlamadık ha. Bak bak. Benim arabanın rengi değişiyor ya. Yeşilken sarı olmuş. Hadi oğlum ya, oynayacak mısınız? Hadi. iki sıfır. Hala yılbaşı temalı lan. Yılbaşı bitti. Aha vuramadı. Kel. Patlattı kendini. <laughs> Yine ben kurtardım. Vuramazsın. Bunda. Ya kanka sen ne yapıyorsun ya? Bunlar vuramadı. Sonra bir şey yaptılar, vurdular. Biz atamamışız. Bu arkadaki çocukta sıkıntı var ha. Arabası da fena değil. Benimki yeşilli. Bu vuruş. Bu vuruşun bir adı var mı? Aha geliyor. Kanka, kanka ben tutamıyorsam sen tutacaksın. Arkada yedeksin sen. Bak ya. Bak.
Boş bekliyorsun kanka. Boş bekliyorsun. Arkada bekleme öyle. Vur. Topa vur. İkimiz vurarsak nasıl gider lan top? Ben gol attım. Nasıl vurdum lan ben? Sıçradım. Hmm. Güzel. Bak taktik var öğrenin. Millet bunun anasını ağlatıyor bu oyunun. Ben vuruş yapınca seviniyorum kanka. Benim bumerangım gibi giden bir arabam var. Buna bak. İyi vurdu. Güzel dönmüş. Bak burada direğe, direğe vurabilirdi bu. Uzağım mıyım değil. Kaleye yakın. Şöyle. Vurursun. Ama ben de vururum. Çok iyi. Dostum sakin ol. Ben de vurabilirim topa yani. Sakin ol dostum. Ben de varım. Buradayım be. İyi vurmuşum ha. Bak burada da direkt olabilirmiş. Bu çocuklar zaten tutamaz bu topu. Ro- özel Ronaldo vuruşum. Çok fena gelecek bu top. Gittim kanka. beş üç de. Top bizde. altı yaparız. Onlar dört altı yapsa yeniyoruz ya. Yeniyoruz yeniyoruz. Top şu an bizde. Muhtemelen ben vuracağım. Evet. Bu gol atarsam altı. Onlara geçiyorum. Teyze. Kanka şimdi ben bunu ne yapayım? Yorumlara yazın. Ben bu çocuğu ne yapayım? Ha, vurdu. Gol atsaydı tamam helal diyecektim. Aferin diyecektim de. Puşt. Gol de atamadım. Artistik yaparmış gibi bir şeyler yaptı. Gol de atamadı. altı üç. Gol yeseydik var ya. İçinden geçerdim senin. Vurdu mu? Vurdu. Aferin lan, o topa vurabilirdin. Gol olursa bitti. Aferin. Sonuncu gol attın, aferin. Kaç gol atmış lan bu? Ben beş gol atmışım. Bu iki atmış. Kurtarış dört benim. Bu çocuk hiç kurtar. Atışlarım yedi. Bunun üç. Ben kurtardım. Aa, bana hain demiş. Hadi lan bir el daha atacağım. Son. Son bir el. Hızlı başlarsa ne ala, başlamazsa aramayı iptal edeceğim. üçten geri sayıyorum. üç iki bir. Şansınız varmış. Eğleniyorum ben bu oyunda ya. Bazıları diyor abi ben sana seni izleyince çok heye- heyecanlandığını görüyorum diyor. Oğlum heyecanlanırım tabii. Eğlenceli oyun.
Oğlum kanka sen <laughs> ne yaptın lan? Bir dakika sakin ol dostum. Allah Allah. O gol atmış ya. Kim vurdu oğlum? Kim kurtardı oğlum topu? Asiste yazmış beni. Atışı yapan benim kanka. Nasıl oluyor ya? Ben kalede değilmişim. Ben arkamda kale var zannettim Michael. Michael gol attı. İşte böyle tarzı golleri tutamıyorum. Nasıl gider o? Güzel gider. Yanındaki bebe. Topa vur topa. Beni taklit etme ya. Bak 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 yanım. Birimiz önde birimiz arkada dursa golü yemeyiz. Bak vurmaya çalışma. Top bende. Benden tarafta. Tam vurabilirsin. Hı? İzin veriyor. Kanka vurdu vurup değil. Bak daha demin de aynısını yaşadık. Çok düze vurdu. Top bizde mi? Bizde. Size bir taktik göstereceğim eğer top heh, bendeyse. Bak şimdi. Ha bebe vurmayı bilmiyorsan vurma. Gol mü? Değil. Vurdum. Güzel. Rüzgarlığımla vurdum bu arada. Gol. İşi bileceksin kardeşim. Bu da kendi takım arkadaşına çarptırmış. O yüzden bana geldi top. üç iki. Top onlar da. Kanka onlar yener yani. Bir gol ön, öne geçmem lazım. Lan. Bu çocuk mu vurdu topa? Bakacağım. Yok. Bizde sıkıntı yok. Direkt gol. Bir, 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 bir. Vur vur vur. Kabak gibi bekle, tamam mı orada? Kabak gibi bekle. Böyle mücver olmayı bekle. Mal bu çocuk ya. beş iki. Yenildik kank. Gol olmaz. Dümdüz vurdum çünkü. Oo, ona vurdun ya. Üf. Üf. Benim golümü de çaldın ya. Deminki golü de çaldı bu. İki gol atmış oldu. Ben bir gol atmış oldum. beş üç. Onlar da top. Atarlarsa altı üç. Kanka yenildik ya.
Direkt gol bu arada. Bunu tutamıyor muyuz ya? Tutam, tut. Hah. Atamadı salak. Atamadı atamadı. Nasıl vurdum lan ben? Gol mü? beş dört. Onlarda top. altı dört. Belki kurtarırım ben. Aynı böyle bir vuruş yaparsan kurtarırım. Geç kaleye. Sen kimin tarafındasın? beş beş. Yine top onlarda. Güzel vurdun. Aferin. Vuramasaydın söverdim tabii. Güzel. Kanka altı beş yapmazsak tamam mı? İşte bak. Tam oradayken denk gelse havadayken altı beş kanka top bizde, altı altı yapsak onlar yeniyor ya. Baksana tam havadayken gelmemiş de ben yere düştüğümde gelmiş top. Topa ben vuruyorum. Ah gol atamazsam yandık. Hızlı gitmiyor kanka. Bak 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 gol yedik. Benim hatam ya. Çok salak da vurdum. Düz vurdum. Falsolu gidecekti o top. Bu topları kurtarmanın bir şeysi varsa yorumlara yazın. Hangi kombinasyon? Ben onu beceremiyorum. Michael. Michael çok gol attı. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.